Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Tilburg Üniversitesi'ndeyiz. Hollanda'dayız. Tilburg Üniversitesi Hollanda'nın en önemli üniversitelerinden birisi. Yanımda da Beyza ile birlikteyiz. Kendisi de burada psikoloji master yapıyor. Tüm konuyu Beyza'ya bırakacağım. Çünkü kendisi burada uzun yıllardır yaşıyor. Hem size Avrupa hayatını anlatacak. <laughs>
Anlatacağım, doğru. <laughs>
Hem de Tilburg Üniversitesi'ndeki eğitimden bahsedecek. İşte yurt dışında eğitim nasıl, nasıl yapılır, hangi süreçlerden geçilir, buraya geldiğinizde çekeceğiniz sıkıntılar veya göreceğiniz problemlerle ilgili bu konulardan bahsedeceğiz.
Uzun bir konuşma olacak gibi görünüyor.
Evet. Öncelikle buraya gelmeden önceki hayallerinle veya kafandaki planlarla buradaki planlar bir oldu mu? Ya da ya ben böyle düşünüyordum Avrupa'daki eğitimi veya Avrupa'yı bu şekilde düşünüyordum ama geldiğimde böyle değilmiş diyebileceğin konular neler?
Ya maalesef var öyle konular. Hayal kırıklıklarım da oldu ama güzel yanlarına baktığım zaman hayal kırıklıkları çok daha az kalıyor. Öncelikle benim hiç yurt dışı hayalim yoktu. Tamamen tesadüfen Erasmus'a geldim. Öylesine yapmak için geldim ve buradaki hayatı görüp bayıldım ve dedim ki ben burada okuyacağım, burada çalışacağım ve burada yaşayacağım. 3 yıl önce geldim Erasmus'la. Şimdi hayallerimi gerçekleştirdim ve Tilburg Üniversitesi'nde klinik nöropsikoloji yüksek lisansı yapıyorum. Bunun iyi yanları neler? Öncelikle Türkiye gibi teorik alandan çıkıp pratiğe gerçekten kendimizi bulabiliyoruz pratikte. O konuda çok fazla artısı var. Tilburg Üniversitesi'nin özellikle çok fazla artısı var. Laboratuvarlarda gidip EEG ölçümleri yapabiliyoruz, MRI ölçümlerini izleyebiliyoruz ki bunlar Türkiye'de hayal, hayale yakın ya da diyeyim. Bunlar çok iyi yanları. Kolay olmadı bu üniversiteye kabul almam. İki üniversiteye başvurdum. Birisinden ret aldım, birisinden onay aldım. O yüzden buradayım şu an. İngilizce çok önemli tabii ki ve birçok insan sıkıntı yaşıyor. IELTS sınavı veya TOEFL sınavından 6,5 üzeri ya da TOEFL'ı bilmiyorum ama IELTS'ten 6,5 üzeri almanız gerekiyor. Kolay bir sınav değil ama imkansız bir sınav değil. Eğer düşünüyorsanız, İngilizcenizden çekiniyorsanız hiç çekinmeyin. Kalıpları öğrenerek çok rahatlıkla geçebileceğiniz bir sınav diye bir rahatlatma yapayım şimdi. Öncelikle kampüs çok güzel, büyük, yemyeşil. Hocalar inanılmaz iyi. Türkiye'deki gibi hiyerarşi sistemi asla yok. Hocalarla arkadaş gibi de sohbet edebiliyorsunuz ve bir şeyi bilmiyorsanız sizi asla yadırgamıyorlar ve tamamen sizin için, tamamen öğrenci için öğretmenler ya. Hani başka hiçbir arkasında kötü niyet yok.
Buna ben de denk gelmiştim. Buradaki yani ben Polonya'da Erasmus yaparken oradaki hocalar da gerçekten aşırı samimi. Hatta böyle bir arkadaş gibi oturup muhabbet edebiliyorsunuz. Ben gerçi Türkiye'de de böyleydi ama burada bir ayrı bir sıcakkanlılık yani hissettim açıkçası. IELTS sınavını üniversiteye kabul olduktan sonra ne kadar ücreti var, yıllık ücretleri, bunlar çünkü önemli şeyler.
Oo, evet. <laughs> Evet.
Biraz hayatın gerçeklerinden bahsedeceğiz arkadaşlar.
<laughs>
Ben çünkü güzelliklerinden bahsedip hayal satmak istemiyoruz burada.
Para önemli.
<laughs>
Doğru söylüyorsun. Evet.
Oldukça pahalı, yaşam pahalı. Türkiye'de, ya Türkiye şartlarıyla karşılaştırdığımızda okul zaten çok pahalı. Hani söylemek bile istemiyorum. Lütfen merak ediyorsanız internetten bakın, benim dilimin ucuna varmıyor. Tamam. Yıllık ücreti 18.000 küsür euro. Küsürü de artık 18'in yanında önemli değildir diye düşünüyorum. 18.000 euro yıllık.
Yani bunun ayriyetinde de kalacağınız ev ücretleri ortalama şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Bir yıl.
Biraz evde sıkıntı aslında ama genelde öğrenciler buluyor yani bir şekilde. Ben problem yaşamadım. Sen yaşadın mı?
Ben de yaşamadım ama yaşayanlar var.
Yani nasıl bir evde kalmak istediğinize bağlı. Çünkü şimdi Türkiye'de genelde evler çok lüks.
Hı hı.
Yani bir Avrupa'daki diğer evlere kıyasla aşırı lüks. Şimdi biz oradan buraya geldiğimiz zaman bir de kafamızda şu algı var. İşte Avrupa böyle her şey gelişmiş gözüyle bakıyor. Evet gelişmiş ama bu adamlar bu evleri yıllar önce bir defa yapmışlar. Bir daha da yani bir yerinde yıpranma falan yok.
Evet.
Bizde mesela bir yapıyorlar tekrar yıkılıyor falan o tarzda. Burada sadece bir
Evler çok eski. 500 yıllık evlerde bile kalabilirsiniz ve bakımsız olabilir. Ama dayanıklı. Zaten o konuda bir sıkıntı yok ama işte mükemmel temizlik yok. Duvarların içlerinde yaşayan canlılar <laughs> olabilir.
evet o konuda sıkıntı çekebilirsiniz. Ortalama fiyatlar da 350 Euro'dan başlıyor da aşağı.
350 euro en iyisi ama onu da söyleyelim.
En düşük diyebilirim.
<laughs> En düşüğü yani hani
Yani minimum 350'den daha aşağısını bulamazsınız.
bu da bir oda sadece. Bir oda ve mutfağı, tuvaleti diğer arkadaşlarla paylaşmanız anlamına geliyor.
Evet, bir oda. Ne ortak. Ya benim kaldığım şimdi 13 kişi kalıyoruz. <laughs> 3 katlı bir yerde. De işte öğrenci stüdyolarında da yine 400, 450, 500 euro, 600 euroya kadar gidiyor.
Aynen.
Hatta şehir merkezi 1200 eurolar buluyor stüdyolar için.
Evet. Benim evim şehirden biraz uzak. Odam çok büyük, evim de güzel. Fiyatım da çok uygun. Ben de 365 veriyorum. Ama şehre yaklaştıkça arkadaşlarımın evlerini ziyaret ediyorum ve kalite azalıp fiyat artıyor. Bunun dışında yurtlar var. Eğer yurtlar çok çok daha temiz, zaten yeniler. Fiyatları da uygun. Ama yurtta yaşamak istiyorsanız bunu aylar önceden başvurmanız, resmen sıraya girmeniz gerekiyor. Hani öyle bir planınız varsa bu da ilk başta yapmanız gerekenlerden biri. Yurt için başvurmak ya da ev arayışında bulunmak.
Günlük gideriniz
Ortalama aylık 1000'i geçecek harcamanız var. Bunun içine kira da dahil. En fazla 1300 diyelim. Tabii çok fazla partilemeyecekseniz. Bunlar yani standart minimum düzeyde harcamalar.
her gün, <laughs> her hafta. Yani buradaki Hollanda'da Olofen deniyor işte gruplara, öğrenci gruplarına. Olofen gruplarına bakarsanız hemen hemen her gün partiliyorlar. <laughs> Yani ben bazen düşünüyorum bunların hiç dersi falan yok. <laughs> Şey, kalk kuzum azıcık ders çalış falan <laughs> moduna giriyorum.
<laughs>
Ama gerçekten her gün hemen hemen partiliyorlar. Hatta şöyle söyleyeyim. Ya o kadar geliştirmişler ki artık kendi evlerinin böyle, ya benim bulunduğum evde mesela bir alt katını böyle bir parti odası gibi yapmışlar. Genelde orada partiliyorlar, ardına after party olarak da club'lara falan gidiyorlar.
Evet.
Diğer evlerde de öyle mi bilmiyorum.
Öyle. Ya bizim ev çok yapmıyoruz ama genelde öyle. Bu da olması gereken bir şey. Öğrencisin yani. Kaç kere öğrenci oluyorsun ve Avrupa'da öğrencisin.
Kesinlikle.
Partilemekten de kaçmamak lazım. Dozunda ama mutlaka. Dedim sanırım. Benim yüksek lisansım bir yıllık. Türkiye'de genelde 2 yıl oluyor. Burada da 2 yıllıklar var, bir yıllıklar da var. Ben bir yıllığı seçtim ki bir an önce bitsin, iş hayatına atılayım. Bir yıl olduğu için böyle hızlandırılmış bir program gibi. O yüzden hem stajımı aynı yapıyorum, hem tezimi yazıyorum, hem bir yandan derslerimi vermeye çalışıyorum. Oldukça yoğun bir program. Ama baş edilmeyecek kadar da değil. Çok zorlamıyorlar. Mesela hani çok umrunda değilse ders, evet seni bırakıyorlar ama eğer çabalıyorsan ve çabaladığını görüyorlarsa geçiriyorlar da öyle. Sene tekrarı çok kolay kolay başınıza gelebilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum.
O konuda destek oluyorlar evet. Erasmus'tayken de ben hatta bir derse gitmedim bayağı. Hoca artık bana mail attı. Sen ne zaman müsait oluyorsan ben sınavı o zaman yapacağım. <laughs> Ya dedim ki <laughs> ben neyim de böyle bana bir teklif geliyor yani.
<laughs> Oluyor bu.
Gerçekten de harbi böyle hoca üstüme düştü. 2-3 defa mail attı. Hani ben dedim başka bir yere gideceğim, gezmeye gideceğim diyorum. <laughs> Çok güzel diyor gezmen diyor. Bir de onu çok iyi karşılıyorlar.
Evet.
Ben şu ülkeye gideceğim, gezeceğim falan dediklerinde mutlu oluyorlar ya. Ben şaşırdım. Bizde genelde gitme <laughs> gerek yok derler.
Aynen öyle. Bizde de mesela gruplar oluşturuluyor. Sonra bir böyle görüşme aldık nasıl gidiyor hani stajın diye. Stajım okul içerisinde bu arada. Dedim ki ya iyi gidiyor, işlerimizi iyi yapıyoruz ama beraber zaman geçirdikçe de çok iyi anlaşmaya başladık. Arkadaş olduk. O yüzden işi unutup sohbete dalabiliyoruz bazen dedim ve iş saatleri içerisinde. Hocanın bana dediği şey şu. Çok güzel. Arkadaşlıklar bulmanız bizim için çok önemli. Sosyallik her zaman çok önemlidir. Ben böyleyim. <laughs> Ne? Şaka mı? <laughs> Ya çok rahatız. Ve dediği gibi ben sorumluluk sahibi biri olduğum için böyle maillerle beni hocalar darlamadı.
<laughs> Ben öyle değildim ya. Bende çok sorumluluk yok.
<laughs> Ama var arkadaşlarım yani hiç hiç derse gelmemiş hocalar hala yani eğer istiyorsan biz senin için buradayız ve hani deadline önemli değil.
Aynen.
Daha
Diğer türlü burada birçok aktivite var. Sosyal aktivite olarak tamam partilemeyi bir kenara koyduk ama yapabileceğiniz işte sportif aktiviteler
spor.
Çok fazlasıyla işte buz pateni yapabileceğiniz, kayak yapabileceğiniz kapalı alanlarda Tilburg'da var mı?
Yani yok sanırım ama üniversitenin spor okulu var bir kere.
Yok ama yakın çevrelerde var. Evet, bu konuda biraz bahseder misin? Ben içine giremedim ama.
Bahsederim. Çok büyük bir zevkle bahsederim. Çok büyük bir spor okulu. İçerisinde sanırım 100 ayrı aktivite var. Bunun içinde hani hem dış alan hem iç alan var. Tenis gibi, voleybol gibi, badminton işte neyse. Danslar var. Aklınıza gelebilecek her türlü dans var. Fitness zaten saymıyorum. Squash. Oho neler neler. Ve aylık ne kadar ödüyorum? Tahminin var mı?
Yani ben buradaki spor salonlarının aylık ücretlerini biliyorum. 10-20 euro civarı.
13 ödüyorum. Şaka gibi.
Evet, doğru tahmin ettim.
Evet, tebrik ederim. <laughs>
Ama gerçekten böyle bir şey yok. Bak, bir aylık fitness salonuna 10 euro civarında para ödüyorsunuz. Yani 10 euro ya.
Bir de yani bu 13'ü verip istediğin her şey, istersen her gün orada ol, hiç çıkma.
Evet.
Böyle bir harikası var.
Bir de bazı spor salonlarında ya özel olan 7/24 açık olanlar var diye biliyorum.
Geceleri açık yerler de var.
Geceleri açık yerler var yani.
<laughs> Evin yok, ev bulamadıysanız sorun değil.
Mükemmel bir şey. <laughs> Spor yapmaya geldim deyip girebilirsiniz.
Flemenkçe buranın ana dili ama herkes İngilizce konuştuğu için hiçbir sıkıntı çekmiyorsunuz.
Aa, evet.
O çok büyük bir artı ama öğrenirseniz size kalmış. Yani 10 yıl burada yaşayıp hiç daha öğrenmemiş insanlar tanıyorum ve hiçbir sıkıntı çekmemişler.
Hollandalıların bence kendi ana dillerinden daha çok İngilizceyi iyi konuştukları kesin diyebilirim yani.
Çok iyi konuşuyorlar. Böyle az çat çat put konuşuyorum diyorlar, bir başlıyorlar.
Yani geçen biriyle böyle bir muhabbete girdi. İngilizcesi benden daha iyi. Bana diyor ki o kadar mütevazi ki benim diyor İngilizcem biraz kötü diyor. Ben şöyle diyorum ki yani kime ne anlatıyor?
<laughs> Öyle.
Yani o yüzden sıkıntı yaşamazsınız ama tabii Flemenkçe konuştuğun zaman da mutlu oluyorlar. Ben o yüzden birkaç tane kelime öğrendim. Bizdeki gibi bir eğitim sistemi olmadığı için belli bir eğitimi aldıktan sonra mesleki eğitimler yapıyor. Yani bizim şeyle kıyasla şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
İşte ilkokulu bitirdiniz, ilk öğretimi bitirdiniz. Ondan sonra liseye geçtiğiniz zaman burada liseyi bitiriyorlar. Yani lise gibi bir düzey okuyorlar. Ondan sonra meslek kurslarına kaydoluyorlar. İşte atıyorum güvenlik tarzı. Yani bizim Türkiye'de evet bu tarzda sertifika alıyorlar.
3-5 ayda
Sonra direkt işe başlıyorlar.
iyi bir maaş da alıyorlar.
Yani o maaşta gerçekten hani burada çok iyi bir şekilde seni geçirebilecek bir düzey oluyor. O yüzden şunu merak ediyorum. Acaba hani Hollandalı öğrencilerin okuma oranı, üniversiteye okuma oranı ya da şunu düşünüyorlar mı? Ya ben zaten işe gireceğim. Hani şu kursa gitsem bu işi yapabileceğim. Üniversite okumama bu kadar masraf etmeme gerek var mı diye bir düşünceye giriyorlar mı? Ya şimdi biraz ben belki Türk haklı olarak düşünmüş olabilirim ekonomik ama.
Kesinlikle. Çok bence çok mantıklı, çok da bağdaşıyor gerçeklerle. Dediğin gibi burada o kadar okuma oranı yüksek değil. Yani belli bir seviyede bırakıyorlar. Biz Türkiye'de ne kadar çok okursam Anca öyle iş bulabilirim ve o şekilde geçinebilirim kafasındayız.
Evet.
Ama burada asgari bir ücretle bile insan yaşamını rahatlıkla geçirebildiği için yüksek yapayım, doktora yapayım diye uğraşmıyorlar. Sadece ideali olan kişiler bu yolda devam ediyor.
Uğraşmıyor, evet.
Bu yüzden bence çok güzel bağdaştırdın. Üniversite dolmazdı yabancılar olması. Çünkü Hollandalı benim sınıfım kaç kişilik? 65 kişilik. Sanırım 20'si 25'i Hollandalıdır. Onlar olmasa, biz olmasak bu üniversite bu kadar kalabalık olmazdı.
Evet, bu
Eğitim, ya yüksek eğitimli bireylere ihtiyaçları var o zaman genel olarak.
Beyza'ya da çok teşekkür ederim.
Ben de Selahattin'e çok teşekkür <laughs> ederim.
Gerçekten güzel bir sohbet oldu. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.